Kadın kırım politikalarına karşı yılmıyoruz. Alanları boş bırakmıyoruz. on altı Ekim Cumartesi günü T J A ve D B P Kadın Meclisi öncülüğünde ırkçılığa ve cinsiyetçiliğe karşı Zaman Kadın Özgürlük Zamanı şiarıyla mitingimizi büyük bir coşkuyla gerçekleştirdik. Büyüyen kadın mücadelesi karşısında iktidar güçlerinin takındığı boyun eğdirme, sindirme ve bastırma politikası mitingimiz için başvuru yaptığımız ilk andan itibaren çok yönlü saldırı ve yasaklar devreye sokuldu. Ülkemiz tecrit politikaları sonucu derin bir kaosa sürüklenmişken bu hakiki dile <clears throat> hakikati dile getirmek yasa dışı sayılıp sloganlarımızı haykırmamız engellendi. Erkek egemen sisteme karşı kadının başkaldırısını ifade eden şarkılarımızın söylenmesi yasaklandı. Cezaevlerinde uygulamaya koyduğu ince arama yöntemlerini Kürdistan coğrafyasına reva gören ve tüm ülkeyi açık cezaevine dönüştürmek isteyen iktidar sözde güvenliğinizi sağlıyoruz bahanesiyle alana gelen kitleye işkenceye varan uygulamalarını devreye koydu. Bölge illerinden gelen kadınlar vazgeçirilmek istenerek üç ayrı arama noktasında ince aramadan geçirildi. Kadınlar iç çamaşırlarına kadar arandı, ayakkabıları çıkartıldı. Tacize varan aramalarda kadınların kişisel eşyalarına el konularak hukuka ve insan onuruna aykırı muameleler, muamelelerle yıldırılmaya çalışıldı. Bu uygulamaya itiraz edenlere de beğenmezsen gidersin denilerek hakarete varan yaklaşımları sergilediler. Yine avukatlık yasası gereği üstünün aranmasını istemeyen Rosa Kadın Derneği avukatlarından Elif Tirenç İpek darp edilerek gözaltına alındı. Slogan ve pankart yasaklarıyla yetinmeyen kolluk güçleri analarımızın taktığı yazmaları bile müdahale ederek sudan bahanelerle rastgele gözaltılar gerçekleştirerek mitingimizi sabote etmeye çalıştılar. Üç noktadan ince aramadan geçirilmesine rağmen analarımızın taktığı yazmaları ve renklerini yasa dışı ilan ederek büyük fedakarlıklarla alana gelen analarımızı darp ederek gözaltı ve işkenceler yaşattılar. Din <clears throat> ve analık üzerine siyaset yapanlar mitinge gelen barış annelerini gözaltına alarak camiye götürdü. Bu uygulamaları teşhir edenleri ve tepki gösterenleri ise hedef gösterip tek tek fotoğraflarını çekerek yarattıkları korku iklimiyle susturmaya ve iradesizleştirmeye çabaladılar. Mitingde daha çok sıralayabileceğimiz sayıda hukuksuz ve keyfi uygulamalarla karşı karşıya bırakıldık. Haftalar öncesinden resmi başvuru yapılmış ve yasal izin alınmış bir gösterinin nasıl illegalize edildiği faşizan uygulamalarla bir kez daha deneyimledik. Sanatçı Devrim Demir'in seslendirdiği Tu Kiyi şarkısı yasaklandı. D B P Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz'in Sayın Öcalan üzerindeki tecride karşı yaptığı konuşması müziğin sesi yükseltilerek kesilmek istendi.
Bu yıldırma politikaları rejimin Kürt'e ve kadına yaklaşımını özetleyen bir tutumunu ortaya koydu. Bizler özgürlüğü haykıran ve elleriyle ören kadınlar olarak zaman kadın özgürlük zamanı diyerek tüm baskılara rağmen kararlı duruşumuz ve örgütlü irademizden vazgeçmeyeceğimizi alanlarda haykırdığımız sloganlarımızla ortaya koyduk. Kadının gücü karşısında yaşanan bu korkuyu anlıyor ve ayakta duracak dayanağı kalmayan hükümetin kendini bu tarz yasa dışı ve keyfi uygulamalarla yaşatmaya çalıştığını görüyor ve haykırıyoruz. Mitingimizde analarımız başta olmak üzere özgürlük talep eden kadınlara dönük keyfi ve işkenceye varan uygulamaları kınıyor. Hesabını hukuki ve demokrasi rejimini kurarak soracağımızı da belirtiyoruz. Bu saldırılar sadece bize değil, özgürlük ve eşitlik isteyen tüm kadınlara yapılmıştır. Bu saldırılar kadın katliamlarına karşı ses çıkaran kadınlara yapılmıştır. Özgür, özgür kadın hareketi olarak buradan tüm kadınlara da çağrıda bulunuyoruz. Kadın dayanışmamız ve gücümüzle erkek iktidarına karşı hep birlikte mücadele edelim. Burada yeniden ifade ediyoruz. Baskılarınız karşısında geri adım atmayacağız. Teslim alma politikalarınıza boyun eğmeyeceğiz. İrademize dönük gerçekleştirdiğiniz tüm saldırılara karşı örgütlü gücümüzü büyüterek cevap olacağız. Jin, Jiyan, Azadi.
Azadi! Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!